Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ilk olarak Furby'nin size nasıl oynayacağını ve onun özelliklerinden bahsedeceğim. İlk olarak Furby kendi dilinde Furby'ce konuşuyor. Ama siz konuştukça, ona Türkçe falan konuşunca o da anlayacaktır, algılayıp da o da yavaş yavaş Türkçe öğrenecektir. Furby'nin özelliklerinden biri şudur. Mesela müzik açtığımızda, şarkılar falan açtığımızda dans eder veya şarkı söyler. Böyle özellikleri vardır. Mesela yürüyebilir ama bazen düşüyor. Habire şarkı söyler, onu uyutabilirsiniz. Ama onu uyandırmak için kuyruğunuzdan çekin. Eğer uyutmak istiyorsanız onu bir karanlığın içinde 5 dakika bekletin ve kendisi derin uykuya dalacaktır. Bu arada eğer Furby'nizde de Apple Store'la oynayabilirsiniz. Mesela ona yemek yedirebilirsiniz. Çoğu şey yaptırabilirsiniz. Ve bunu size kesinlikle tavsiye ederim. Almak isteyenler mağazalarda alabilirler. Biraz pahalı ama çocuklarınıza, torunlarınıza alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoma sizleri bekliyorum.